Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime'ı ne kadar genişletebilirsek o kadar genişleteceğiz. Şu an yanımda arkadaşlarım var.
Merhaba.
Hadi hep beraber yapıyoruz.
Merhaba. Hadi.
Tutun. Slime'ımız mavi renkte. Herkes tutsun bir yandan. Yavaş. Bakalım ne kadar büyütebilirsek.
Yavaş.
Durun bu olmadı.
Bir dakika, bu olmadı. Bir sesini çıkar.
Evet arkadaşlar, abone olup ve like atmayı lütfen unutmayalım.
Unutmayalım.
Yavaş yavaş. Eren slime gözüküyor değil mi? Bu arada kameramız, kameramız,
Hı, güzel.
Kamera, kameramanımız Eren.
kameraman. Bakalım.
Güzel uzadı bak.
Vallahi şu an benim arkam gitti.
Yavaş yavaş. Susun, susun.
Yanlışlıkla elim elimle
Benimki koptu.
Eren
Durun, durun, durun.
kamerayı kapattım.
aldı, al, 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 al.
Durun. Bakın ne kadar ses.
Şu anda bu şekilde aldı.
Susun.
Çok güzel ses çıkarttı.
Bakın baloncuklar oluyor kocaman kocaman.
Şunu da al, şunu da al.
Evet.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor. Sonra
İyi, sık, sıkı sıkı hep ses geliyor. Sonrasında da e, şeyi deneyelim mi?
evet arkadaşlar, ne kadar büyük yapabilirsek o kadar iyi olacak. Şu an hiç bozmadan en büyük halini yapmaya çalışıyoruz. Herkes bir yandan tutsun.
Herkes bir yerde.
Yavaşça. Yavaş.
Arda bu arada sizin kuşlar nerede?
Ne yapacağım? Şu an videodayız, neyi soruyorsun?
<laughs> Kuş soruyor.
Yavaş yavaş yavaş. Çok güzel.
Çok güzel açılardılar, hep baloncuklar gibi şeyler çıktı.
Fırça azıcık geri.
Bak. Baloncuklar şöyle gibi.
Tamam. Yeter mi?
Yukarıdan alalım.
Alın bakalım.
Yukarıda hadi hadi hadi.
Bakın arkadaşlar.
Altı poşet gibi çıktı.
Arkadaşlar poşet gibi oldu.
Arkadaşlar yakınlaştırdım. Bakın poşet gibi bu kocaman baloncuk çıktı.
Şunu da.
Bakın.
Kocaman çok güzel baloncuklar çıktı.
Ve patladı.
Ve patladı.
Hadi. Diye patladı.
Şimdi Eren'e slime'la yapalım. Eren yapabilir miyiz?
Yaparız, yaparız.
Videoyu kesme, kapatma sakın.
Şunu.
Dur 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 dur.
Nereye gidiyorsunuz?
Arda kola.
İşte benim slime'ım da şu.
Arda sen de onu koy. Arda bir şöyle.
Gördüğünüz gibi slime'ı göster kameraya abi.
Burada. Bu da kardeşimin slime'ı.
Sarı. Sarı.
Evet.
Yerinde bir tut ya. Kim çekebilir başka?
Ben.
Videoyu kestin mi?
Ben.
Aa. Aynı değil.
Hayır ya. Efe gel yerine. Buraya gel. Tamam Eren, ben geçiyorum. Efe tut. Evet arkadaşlar, kameraman değişiyor.
Hadi. Hadi.
Şöyle.
Eren buraya.
Geliyor.
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, kameraman şu an benim.
Oynamayın oynamayın. Bir dakika.
Hayır, böyle olmadı, şöyle.
Hadi. Eren bir sık. Bunu da açabildiğimiz kadar açacağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Evet. Siz sessiz olun, konuşmayın.
Tutun tutun tutun.
Evet arkadaşlar, lütfen like atın ve abone olun arkadaşlar.
Yavaşça yavaş.
Lütfen. Bakın arkadaşlar ne kadar büyüyor.
Çok güzel açıldı.
Sinem senin ortadan.
Çok
Toplayayım da.
açıldığı kadar açalım.
Oo, bu bayağı büyük oldu.
Çok güzel açıldı. Hadi toplayalım toplayalım toplayalım.
Yeter yeter, yırtılıyor.
Eren bir altını göster.
Eren bağ altını göster. Poşet gibi orada açalım.
Poşet gibi Efe elleme.
Bakın altını yaklaştırdım.
Hadi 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 hadi.
Patlatayım mı?
Dur. Patlat.
Yap.
Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor. Eren azıcık eline yapışıyor ama ondan da bir şey olmaz.
Düşme şu an.
Evet arkadaşlar.
Eren bir kere biz e, ses çıkarsana.
Bir de e, arkadaşlar benim slime'ım ve Eren slime'da rahatlatma sesini yapacağız.
Yapalım mı?
Evet, şu an gidiyoruz. İki dakika videoyu durduralım.
Başladım.
Evet arkadaşlar, kendi slime'ımı aldım. Ve şu an e, her zaman her videoda izlediğim çıkan sesleri şu an biz yapmaya deneyeceğiz. Arkadaşlar ses sunuyorum. Evet arkadaşlar, ses çok güzel çıktı.
Bir de bununla deneyelim mi abi?
Birazdan da kardeşiminkini yapacağız.
Efe oynama.
Bakın arkadaşlar. Bu arada kameramanımız Eren. Her zamanki gibi. Arkadaşlar ses çok güzel. Eminim videoyu izlerken size de geliyordur. Böyle. Şimdi kardeşiminkine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da kardeşimin slime'ı.
Hala gitmedi.
Evet arkadaşlar. Eren de benim gibi ses yapacak. Hadi bakalım Eren yapabilecek misin?
Eren.
Dur ya.
Hadi bakalım. Eren kes sesini hadi.
Ya dur.
Hadi Eren. Şimdi sesi benim yaptığım gibi denemeye çalış bakalım. Hadi abim. Ses ol. Eren tren yolu yapıyor abi. Evet arkadaşlar, Eren'den de güzel bir ses çıktı. Videomuz buraya kadardı. Evet arkadaşlar.
Daha bitmedi bitmedi.
Eren sus. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Durun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.